Bir gün öğretmenim beni karşısına çağırdı, oturtturdu. Bana on maddelik bir e, liste verdi elime. Bunu dedi sakla. İleride ister öğretmen ol, ister olma. Ama bu sana her zaman lazım olacak dedi. Ben onu gözüm gibi saklıyorum. Hala çantamda. Küçüklüğümden beri saklıyorum onu.
Açıyorum hocam.
Buyurun, benim, benim için, tabii ki buyurun efendim.
Müsaadenizle.
Benim için çok değerli, çok önemli.
Zübeyde öğretmenim, burada on madde değil on bir madde var. on birinci maddede de öğretmen olacağım yazıyor.
on birinci maddeyi de ben yazdım, altına koydum. Çünkü öğretmen olmayı kafama koymuştum, biliyor musunuz?
Altında da bir imza var. Bu sizin imzanız.
Evet efendim. Benim imzamı attım.
Peki o zaman o küçücük yaşta size bu imzayı öğretmeniniz mi attırdı?
Ben kendim attım. Kendim çünkü öğretmen olmayı kafama koymuştum. Gerçekten ben attım.
Ve bir imza mı gerekiyor dediniz?
Evet, kendi imzam olsun dedim. Bunu da yıllarca çocukluğumdan beri de saklarım çantamda. Benim için çok önemli.
Zübeyde öğretmen. Şimdi ben size bir şey göstereceğim.
Ben o kağıda attığım imzayı hiç değiştirmedim. Çünkü o benim ilk imzamdı. Kağıda yazılan bütün notları hiç unutmadım. Ve aynı imzayı da atmaya devam ediyorum. Bugün hala o imzayı ürettiğim aletlerin üzerine lazerle kazıyorum. Biliyorum ki bir gün Zübeyde öğretmenim de bu aletlerden birisini alacaktır ve o imzamı görecektir diye tahmin ediyorum.
Benim elimde çok kıymetli başka bir on maddelik liste var.
Öyle mi?
Ve bu liste sizin listenizle on birinci maddenin dışında aynı. Lütfen buna bir bakar mısınız hocam? Orada kimin imzası var? Acaba hatırlayabilecek misiniz? Zübeyde öğretmen, kimin imzası hatırladınız mı?
Aa, Zeynep'in imzası.
Kimdir Zeynep?
Zeynep benim kızım, ilk öğrencilerimden. Ay bu kızın anne babası yoktu. Çok zayıf, cılız bir kızdı.
Buna ben annelik yaptım. Bunun derslerine yardımcı oldum. Köyde de bunu on altı yaşında da evlendirmeye kalkmışlar. Bunu ben korudum.
Bizim köyde ne yazık ki yıllardır süren bir adet vardı. Kız çocukları on beş on altı yaşlarında e, evlendiriliyorlardı. Ama Zübeyde öğretmenim e, ilk Zeynep'i kurtararak e, buna da bir son getirdi. Onun sayesinde hepimizin önü açılmış oldu. Kız çocuklarının e, hemen evlendirilmek yerine okutulması gerektiği, bunun neden faydalı olabileceğiyle ilgili önce kadınlarla konuştu. O da yetmedi, erkeklerle konuştu. Yeri geldi gitti kahvehanede konuştu. Yeri geldi gitti tarlada konuştu. Ne yaptı, ne etti? Herkesi sonunda ikna etti.
Okul yıllarında da kalemi el, eli kalem zor tutardı bunun. Zaman zaman yanıma alıp koynumda yatırdım, evime aldım. Nasıl tanımam?
Size birini daha sorabilir miyim Zübeyde öğretmenim?
Buyurun, buyurun.
İsmet,
sıfır bir İsmet mi? Ah yavrum benim. O kadar yaramaz ve hareketli bir çocuk, zeki bir çocuktu ki bana o kadar yardımcı oldu. O sobayı yakardı, tahtayı silerdi, benim her işime koşardı. Kim bilir şimdi nerelerde.
sıfır bir İsmet, sıfır iki Zeynep, sıfır üç Hüseyin, sıfır dört bendim. İsmet'i çok kıskanırdım. Niye sıfır bir İsmet derdim. Zübeyde öğretmenim de bana çok çalışırsam sıfır bir olabileceğimi söylerdi.
siz yirmi beş yaşında Aydın'ın güzeller güzeli bir köyüne gitmişsiniz. O köyde çocuklara, yetişkinlere okuma yazma öğretmişsiniz.
O günleri hatırlatmayın bana. Evet.
Sınıfta hepimizin görevleri vardı. Büyük olan e, öğrenciler beslenmeleri kontrol ederlerdi. Ortanca olan e, öğrenciler sobayla ilgilenirlerdi. Küçük olanlar da pencereleri açıp sınıfı havalandırırlardı.
Çok.
Onları eğitmişsiniz. O köyün kadınlarına ürettiklerinden para kazanıp ayakları üzerlerinde durmayı öğretmişsiniz.
Evet.
Her birini ortaokula, liseye yerleştirmişsiniz. Daha da önemlisi ne biliyor musunuz hocam? Her birine aslında hayatlarına dokunarak birer hayat armağan etmişsiniz. Şimdi O hayatlarına dokunup armağan ettiğiniz, hayat armağan ettiğiniz öğrencilerinizden İsmet Bey programımıza başvurdu.
Öyle mi?
Biz de gittik diğer öğrenciniz, o kızım dediğiniz Zeynep Hanım'ı bulduk.
Ah, Allah aşkına. Buldunuz mu yoksa? Buradalar mı yoksa?
Onlar buradalar.
Buradalar.
Ben onları topladım, geldim. Hep beraber sizi bulmaya geldik hocam. Çağıralım mı gelsinler?
Allah aşkına bana sürpriz yaptınız. Ne olursunuz çağırın. Bir an önce görmek istiyorum.
Gelir misiniz Zeynep Hanım, İsmet Bey?
Gerçekten çok etkilendim.
Buyurun lütfen gelin.
Hocam, çok aradım sizi.
Ah! Ay İsmetciğim, ah canım benim, yavrum benim, sen nerelerdesin?
Çok aradım hocam, çok, çok.
Ay ne kadar büyüksün, ay tanıyamadım seni. Ama hiç unutmadım seni. Ne yaptın? Uzun zamandır anlat bakayım. Böyle buyurun. Zeynep'im benim. Ah canım benim. Nasılsın? İyi misin? Çok özlemişim seni yıllardan beri.
Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Ay bir tanem benim. Buyurun buyurun otur canım. Yavrularım nasılsın? Ne yaptınız? Ne var ne yok? Anlatın bakalım. sıfır bir İsmet neler yaptın? Ne kadar severdim ben seni.
Öğretmenim, size verdiğim sözü ben tuttum. yirmi yıldır yurt dışındaydım.
Öyle mi?
Yurt dışında çalışıyordum.
Evet.
İşten güçten çok fırsatım olmuyordu. Çok zor zamanlar geçirdim.
Ah canım benim ya.
Sizi çok aradım. Ancak e, köyle iletişimim koptuğu için, arkadaşlarımla da iletişim koptuğundan dolayı izinizi bulamadım.
Ben de çok özledim sizi. Evet.
Çok aradım, çok uğraştım.
Ah yavrum ah.
Ama nihayet bu programda size ulaştım.
O günleri hiç unutamıyorum ben de.
Size bir vefa borcum var. Siz iyisiniz.
Estağfurullah.
Sağlığınız, sıhhatiniz yerinde.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim yavrum. Aradan yıllar geçmesine rağmen. İyiyim Allah'a şükür.
Ben mühendis oldum hocam.
Seni gördüm daha çok memnun oldum.
Baraj projeleri yapıyorum.
Öyle mi?
Evet.
Ay ne kadar güzel.
İsveç'te ve Finlandiya'da yılın belirli dönemleri gidiyorum oralara. Hiç vaktim olmuyor. Şirketten izin aldım da geldim. Sırf size ulaşayım diye.
Çok iyi yapmışsın. Gurur duydum seninle. Zaten belliydi senin büyük adam olacağın. Çok akıllı, çok zeki bir çocuktun. Gerçekten.
Teşekkür ederim hocam.
Çok mutlu oldum. Can, canımsın benim.
Bunlar sizin sayenizde oldu.
Canımsın benim.
Sizin eseriniz.
Ay canım benim, canım benim.
Sağ olun.
Sen nasılsın Zeynepciğim?
Çok teşekkür ederim hocam. Siz nasılsınız?
Ay canım, ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Seni de o küçüklüğünü hiç unutamıyorum. Ne kadar tatlı, ne kadar narindin.
Ne kadar sevimliydin. Görmeli sen neler yaptın?
Ben de başhemşire oldum hocam.
Öyle mi?
Evet. İdealimdi biliyorsunuz.
Ne kadar güzel.
Çok teşekkür ederim. Yöneticilik yapıyorum şimdi.
Çok güzel.
Ee, iki çocuğum var. Biri Zübeyde, sizin isminizi verdim.
Aa, Allah bağışlasın. Çok mutlu oldum.
Çok sağ olun.
Benim adımı koydunuz.
Evet.
Ay canım benim ya.
Biri de Mustafa. Onu da babanızdan aldım, babanızın adından.
E, çok güzel. Çok teşekkürler. Gerçekten Allah bağışlasın.
Çok teşekkür ederim.
Torunlarım, torunlarım oldu yani benim, değil mi?
Evet, evet.
Ama sen hep sağlıkçı olmak isterdin herhalde.
Evet, hep sağlıkçı olmak istiyorum.
Sağlıkçı olmak isterdin. Sana yakışmış. Çok mutlu oldum canım yavrum benim
Teşekkür ederim.
Zübeyde öğretmenim, e, çocuğunuz e, olmamış bizim aldığımız bilgiye göre.
gerçekten. Buyurun. Evet.
Yani e, çok enderdir çocuğu olmayıp yüzlerce çocuğu olan bir insanla tanışmak, karşılaşmak. Sizin yüzlerce çocuğunuz var Zübeyde öğretmenim. Ne kadar kıymetli
Benim için onların yeri ayrı. Gerçekten çocuğu, onlara ben, onları ben kendi çocuklarım gibi, kendi evlatlarım gibi sevdim, sardım onları. Görevimi de o kadar çok sevdim ki hiç evlenmeyi de düşünmedim. Çocuk yapmayı da, çocuk da yapmadım zaten. Onlar benim güzel yetiştirdiğim e, nesillerim, evlatlarım oldu onlar benim her zaman için.
evlatlarınız.
Onların başarıları benim için bir onur oldu gerçekten. Bakın yani burada gördüğümüz gibi gerçekten nerelere gelmişler, neler başarmışlar. Çok mutlu oldum.
Ben şimdi sizleri baş başa bırakacağım. Sizin konuşacağınız çok fazla şey vardır. Fakat ben elimdeki bu kıymetli on bir maddelik hayat listesini size geri efendim e, veriyorum.
Evet. Çok teşekkür.
Bu sizin. Sizleri tanıdığıma çok mutlu oldum. Zübeyde öğretmenim, müsaade ederseniz yüzlerce öğrenciniz adına ben sizin elinizi öpmek istiyorum.
Estağfurullah efendim. Mutlu oldum sizi tanımaktan.
Yetiştirdiğiniz her öğrenci için size minnettarız. Dileriz ki her öğretmen sizin gibi olsun.
Sağ olun efendim, çok teşekkürler.
Çok kıymetlisiniz.
Benim için sizler de kıymetlisiniz.
Sevgiyle, saygıyla.
Çok teşekkürler. Sevgiler efendim, saygılar.
Ahu Hanım çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür.
Biz, ben teşekkür ederim. Lütfen rahatsız olmayın. Sizi baş başa bırakıyorum.
İyi ki geldiniz. İyi ki geldiniz. Çok memnun oldum. Çok mutlu oldum.
Zübeyde öğretmenim, iyi ki bizi kabul ettiniz.
Çok çok teşekkürler. Kusurumuz varsa da bağışlayın.
Öğrencileriniz geldi. İyi ki öğrencileriniz geldi hocam.
Siz de benim öğrencim sayılırsınız.
Sizi öğrencilerinizle baş başa bırakıyorum. Belki bir hayat dersi daha verirsiniz onlara.
Sağ olun efendim. <laughs> Estağfurullah.
Hoşça kalın.
Çok teşekkürler efendim.
Görüşürüz.
Sağ olun, var olun.
Öğretmenler, Cumhuriyet sizden fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister. Mustafa Kemal Atatürk. Sizi seviyorum. Kendinizi sevin. Hayatı sevin. Sakın unutmayın. Hayatta her zaman bir şansınız daha var. Bir şansım olsa diyorsanız bize başvurun.